Değerli izleyenlerimiz, İş ve Başarı programımızda sektörünün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Sizlere güzel ilimiz İstanbul'dan sesleniyoruz. Şimdi diyelim ki bir marka oluşturdunuz ama sosyal hesaplarınızı nasıl kullanacağınızı, web tasarımınızı nasıl yapacağınızı bilemiyorsunuz. İşte bu noktada güvenilir ellere ihtiyacımız var. Yanımızda firma sahibimiz Eylül Hanım bulunuyor. Kendisinden bilgiler edindik. Şimdi sizlere de aktaralım. Öncelikle merhabalar.
Merhabalar.
Eylül Hanım, sizleri kısaca bir tanımış ve tanıtmış olalım.
Ben Eylül Ateşli, 2018'den beri e-Brand Management'ta markalara marka danışmanlığı, dijital marka danışmanlığı alanında hizmet veriyorum.
Hı hı.
Öncelikle aslen ben kimya mühendisiyim.
Öyle mi? Çok güzel.
Evet, ancak benim iş hayatım ve eğitim hayatım mezuniyetimden sonra devam etti. Marka iletişimi okudum. Üzerine nöropazarlama yüksek lisansı yaptım.
Hı.
Nöropazarlamada diğer pazarlama sonuçlarına göre daha net sonuçlar alabiliyoruz.
Hı hı.
Nasıl? Tüketicilerin genellikle otonom tepkilerini ölçümlüyoruz. Bu göz bebeği büyümesi, aynı zamanda deri iletkenliği ölçüm yaptığımız için derisindeki iletkenlik gibi kontrol edemediği davranışları ölçümlüyoruz ve daha net tüketici içgörülerine ulaşabiliyoruz.
Hı hı.
Pazarlama alanında daha net içgörülere ulaşmamız bizim firmaların daha fazla karını arttırmamızı ve pazarlama maliyetlerini düşürmemizi sağlıyor. Çok yeni bir alan, biz de 2018'den beri hizmet veriyoruz ama çok eğlenerek ve biz de keşfederek hizmet vermeye devam ediyoruz.
Çok güzel. Şimdi biz dedik, arkada bir ekip de var bu konuda.
Kesinlikle.
Kaç kişilik bir ekibimiz ve uzman tayfamız var?
7 kişilik kemik bir kadromuz var tabii ki, çünkü hem web tasarımda hem sosyal medyada, fotoğraf ve video çekimlerinde her türlü alanda hizmet veriyoruz. Ama bu projeye göre ya da kampanyaların durumuna göre 15 kişiye, 20 kişiye kadar çıkabiliyor. Bütün güzel işler zaten ekip çalışmasıyla birlikte çıkıyor. Alanında uzman 7 kişilik kemik bir kadromuz var. Bu kemik kadroya kampanyalara göre, projelere göre 15 kişi, 20 kişiye kadar çıktığımız oluyor.
Hı hı.
Antalya'mıza mavi çok yakışır kampanyasında insanların yazıyı okumasını aslında biz amaçlamıştık. Çünkü orada bir farkındalık oluşturmak istiyorduk.
Hı hı.
Bir markayı biz sıfırdan yaratacaksak en az bir 3 aylık bir çalışma yapıyoruz kendisiyle. İlk önce kendisini tanıyoruz, hedeflerini, potansiyelini, ne olmak istediğini, pazarın konumunu analiz ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra bütün marka stratejilerini, marka iletişim çalışmalarını, içerik çalışmalarını oluşturuyoruz.
Hı hı.
Web tasarımı, sosyal medyasını oluşturuyoruz ve başlıyoruz. Ama bu ilerleyen bir süreç.
Marka olmak demek sadece bir web sitesi ve sosyal medya yapmak değil, sürekli yapılan bir yatırım.
Değil. Doğru.
Dolayısıyla firmalarımızla da çalışma süreçlerimiz onları hazırladıktan sonra temellerini devam ediyor. Sıfırdan markayı yaratmanın dışında firmalarla aynı zamanda kampanya bazlı çalışmalarımız oluyor. Bazen YouTube videosu isteyebiliyorlar.
Hı hı.
Video çalışmalarıyla da devam edebiliyoruz.
Güzel.
Bazen sadece bir reklam postu oluşturabiliyoruz. Bu şekilde çeşitli çalışmalarımız var. Olabilecek bütün ihtimallere karşı baştan önlemlerimizi alıyoruz. Bu nedenle stratejiler belirliyoruz. Firmalarımızın bütün çalışmalarını tamamlarken biz zaten 10 yıllık stratejiler belirliyoruz. Olabilecek tüm ihtimallere karşı önlemlerimizi alıyoruz ama Türkiye'de ve dünyada çok değişken bir dönemdeyiz.
Evet.
Birçok olay yaşanabiliyor ama proaktif yaklaşımla tabii ki firmalarımızın yanında oluyoruz.
Hı hı.
Hem iletişim çalışmalarıyla hem içerik çalışmalarıyla firmalarımızı destekliyoruz. İleriye dönük tabii ki yurt dışına bir marka yaratabilmek herhalde tüm marka danışmanın hedefidir.
İnşallah.
Hem yurt dışında çalışmak hem de Türk markalarını yurt dışına taşıyabilmeyi çok istiyoruz.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun.
Çok mersi.
Sağ olun. Evet değerli izleyicilerimiz, bizler sektörel turumuza hız kesmeden devam ediyor olacağız.